Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım biz ne yaşadık. Yolculuk vlog. Bu yolculuk vlog videosu biz neredeyiz? <laughs> Çok güzel bir durum değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle. Ben kameranın açık olduğunu sanıyordum ama kamera çekimden çıkmış. Daha biz evden çıktığımız gibi. O yüzden çekemedim maalesef. Çok üzgünüm. Şöyle artık böyle devam edelim. Şimdi bakın. Çocuklar burada uyuyor. Ne alemdeyiz onu göstereyim size en iyisi ben. Çocuklar burada uyuyor. Elif burada yanımda oturuyor. Şöyle gidelim hemen. Betül burada. Sonra abimle eşi de burada. Böyle bir yolculuk yapıyoruz. Kayıttan çıkmış. Ne? Aa, şu ana kadar çektiklerin yani. Evet, yok artık. Of, çok kötü oldu ya. Hı hı, ben de öyle diyorum zaten. Şunu da alayım ben. Arkadaşlar bu şekildeyiz işte şimdi. Bir şeyler falan yapacağız. Şimdi şöyle. Yolumuz iki saatti. Ve biz neredeyse yolun şimdi sonundayız. Bir sürü şey yaptık. Çocuklar uyudu falan filan ama video şimdi açıldı. Yolun sonundayız. Bir on dakikalık yolumuz falan var. Dün ben size on ikide demiştim. Ama şöyle oldu. Ee, gece beni tekrar aradılar. Ee, on ikiye alamıyoruz dediler. Kardeş, yani abiminkini. O yüzden biz gece ay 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 bak vallahi sinirlerim hopluyor. Bak çok sinirim bozuluyor ya. Tamam. Sakin. No no. Tamam. Şimdi biz onda ona aldılar bizim saati. Ya ona değil de ona on elliye aldılar. Şimdi biz on ellide bindik. Hatta birazdan on iki ellide ineceğiz. Yani on dakikalık bir yolumuz var. Yani kötü oldu, çekemedik. Daha güzel bir yolculuk vlog istiyordum. Olmadı. Ne yapalım? Bu da böyle kısa bir video olacak. Ama böyle kısa bir video olmasın diye oraya böyle... Şimdi şöyle, bu videomuz birazcık kısa olacak o zaman. O yüzden buna bir şey yapamayacağım için şöyle bir şey düşündüm ben. Oraya gidince ben direkt bavulları şey yapıp size havuza girme videosu çekeceğim. Evet.
Öyle olsun. Tatile geldiğim gibi havuza girdim videosu olsun bu. Hep birlikte gireriz, mayoları falan giyip güzel olur ya aslında. Yani bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Ne yapalım yani. Şimdi biz birazdan otel odamıza gideceğiz. Birazdan metro duracak. İneceğiz. Direkt otel odasında, yani otel odası diyorum da villada açarım. Havuzumuz ısıtmada girebilirim yani, sıkıntı yok. Şimdi ısıtmalı havuzuma girerim. Videomuz da böyle olur. Yolculuk yapamadık. Böyle bir aksaklık yaşandı. Ama olsun. Sonuçta farklı bir fikir düşündüm mü düşündüm yani, değil mi yani? Elimden geleni yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben birazcık yatacağım. Çocukları uya- çocukları uyandıracağız birazdan. Biz yatacağız. O yüzden yolculuğun ben size son beş dakikası açayım videoyu. O zaman görüşürüz şimdilik. Videoyu daha da kısaltıyorum ama üzgünüm. Bu şey, villama geldiğim gibi havuzuma girdim videosu olsun o zaman. Ee, şimdi kapatıyorum. Son beş dakikada açacağım. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, saat kırk yedi geçiyor. Birazdan duracak ve ineceğiz. Çok heyecanlıyım. Bavulları toplayalım bence şimdi. Hı hı. Çantamı alayım. Bavulumu alayım. Ben de bizimkini alayım. Şunu alayım mı sizin? Hı hı. Teşekkürler. Pişt. Kızlar hadi gelin bavulları alın. Ben kız mıyım? Ya abi sen de gel işte ya. Kızız. Ee, bunu sen taşıyabilir mi ya? Şimdi bakın görev dağılımı yapacağız. Şöyle çocukları uyandır. Sen çocukları uyandır. Çocuklar geldik. Aa, anne. Anne geldik mi? Evet geldik. Bakın oturun siz şurada, biz bekleyin, tamam mı? Tamam. Ben bavulları aldım, bekliyorum orada oturup. Tamam. Ee, sen benim şu bavulumu taşıyabilir misin? Bir de bunu. Ben de bunu taşıyayım. Hı hı. Sonra şuradan çocukların çantamı alayım. Sen de bunu al, bunu al. Tamam, diğerlerine yardım ederler herhalde. Hı hı. Şunu da çantama koyayım. Ha, biraz yavaşladık galiba. Evet. Şunları da getirelim şöyle şuraya koyalım. Çocukların şeyleri kaldı bir zaten. Hı hı.
Sayın yolcularımız, du, e, durmak bulun duruyoruz. Durmuş bulunmaktayız. Sayın yolcularımız, lütfen beş dakika içerisinde metromuzu boşaltalım. Aha, durdu. Koşun. Hadi. Şunları falan da almayı unutmayın ha. Hadi çıkalım. Gidelim. Hadi. Eksik bir şey var mı? Bir bakın, kontrol edelim. Benim çantam nerede? Bir dakika ya. Ben senin çantanı hiç görmedim. Nasıl ya? Bir dakika ya. Şeyin içerisinde kalmıştık. Ben alıp geliyorum canım. Allah kahretmesin. Yoksa. Arkadaşlar bir dakika, ben metroya bakıp hızlıca geliyorum. Al bakalım, buldum çantanı. Yattığın yerde unutmuşsun. Ay telaş yaptım ya. Aha. Merhaba. E siz nasıl aynı farklı yerde aynı kişi? Ben de bindim de. Ben de bini geliyorum. Her şeye bakıyorum. Hı, tamam. Şöyle ben bavullarınızı alayım. Siz geçin hanımefendi. Ben geride kalan bavullarınızı alacağım. Geçelim geçelim. Ben bunları alayım. Şöyle şunu vereyim. Hanımefendi şunu vereyim ben size. Hmm. Hanımefendi ben sizin o bavulunuzu alayım. Şöyle. Ee, ben sizinle gideceğiniz yere kadar eşlik edebilirim. Aha, güzel olur aslında. Ha, gidelim o zaman. Ee, arkadaşlar o zaman biz villamıza gidelim. Orada açarız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Burası çok güzel. Şimdi biz geldik. Ee, bavulları buraya bıraktı hanımefendi. Gelin. Şey, gelin. Şimdi bavulları falan yerleştireceğiz hepimiz. Sonra da işte dediğim havuz videosu geliyor. Hemen bu videoyla birleşik, kısa olmasın diye zaten yapıyorum. Çocuklar siz burada oturun. Tamam anne.
Hadi biz de gidelim. Kanka biz valizlerimizi alalım. Ha, siz bizle aynı yerde kalmıyorsunuz, <laughs> doğru ya. Ee, şöyle. Ee, sizin valizleri de koyalım şimdi ki siz giderken o odanı, bu, burada havuza girmeyeceğiz mi? Kanka yok ya, ben birazcık hastayım da. Aa, olmaz. Ya kanka ne olur. İyi tamam, ben size valizlerinizi ayıralım o zaman. Sizin valiziniz bu muydu? Bakalım içine. Bu mu? Evet bu kanka. Tamam. Alın bunu. Bunu da alalım biz. Şöyle şunları bırakalım. Hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz. Gel gidelim biz hadi. Ay, onlar gitti arkadaşlar. Biz bari... Ay. Bir dakika ya. Ee, yerleştirelim de bunları nasıl taşıyacağız oraya kadar? Arkadaşlar biz oraya taşıyalım. Geliyorum. Arkadaşlar tahmin edin ne oldu? Ben burayı burada olduklarını hepimiz unutmuşuz. Gittik bavulları oraya taşıdık. Bir de gerisin geriye buraya getirdik. Aslında dolaplar buradaydı yani. Şimdi bunları buraya koyduk. Direkt mayoya girip yüzeceğiz. Ee, bundan e, yerleştirme videosu olmayacak. Sadece e, bunları yerleştirdikten sonra size gezdirme videosu yapacağız. Şimdi o zaman herkes şeylerini alsın. Yaz mayolarını. Tamam. Havuz ısıtmalı arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ben bunu giyeceğim. Aa, aynısı benimkinin. Evet evet zaten onun için bunu almıştım. Orada gördüğümde yaz alışverişinde. Aa, ben de onu giyeceğim o zaman. Dur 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 dur. Ee, şuradan hemen alayım ben. Aha. Bak aynısı. Havlularınızı alın. Ha doğru. Ben almadım havlumu. Dur ben de alayım o zaman. Ee, hangi rengini alayım? Pembeyi al, pembeyi, pembeyi, pembeyi. O mayon da güzelmiş ya. Onu da giyebilirsin. Yok ben abimle aynı giyeceğim. Ay cinnet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben de alayım şöyle şuradan. Mayomu. Tamam. Abi bunu da sen al. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi biz giyinip gelelim o zaman. Çocuklar girmeyecek bu arada. Onları jacuzziye sokarız. Çünkü onlar ne kadar havuz ısıtmalı olsa da havuza sokmayacağız. Jacuzzi'de onlar giyinecek. Biz giyinelim gelelim o zaman. Evet arkadaşlar şimdi biz giyindik. Şöyle ben alayım havluları. Hadi çıkalım. Tamam. Aa, çocukları giydirmedik. Çocukları da giydirelim hemen. Bir dakika ben giydireyim çocukları. Anneleri anca beklesin çünkü. Çocuklar bırakın bakayım oyuncaklar. Gelin gelin benim. Ben sizi giydireyim hemen şöyle. Nerede canım senin mayoların? Hangisini giyeceksin? Karpuzu mu bunu mu? Hani. Tamam. Seninkini de buraya koyalım da şöyle. Giyeceksin sonra sonuçta. Hayya. Watermelon ve Kayabak'ta gideceğiz mi? Gideceğiz gideceğiz canım benim. Gideceğiz. Sen istersin de gitmez miyiz ya? Sana da bunu giydireyim o zaman. Onun kardeşininkinin aynısı olsun. Tamam. Şöyle senin kıyafetinde. Ne giyiyordun sen ya? Bu muydu? Ben o giymişi. Bunu mu giyeceksin sonra? Evet onu giyeceğim. Tamam senin de emziğini çıkaralım. Şöyle valizi kapatalım. Hı, gelin bakalım canlarım benim. Sen al havluları. Tamam. Abi hadi gelin. Çocuklar sizi jacuzziye sokuyoruz. Kız siz gitmediniz mi? Hadi atlayışınızı izleyek dedik. Ne atlayışı ya? Şaka yaptık ya, gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Çocuklar sizi sokayım ben. Siz buraya gireceksiniz. Ya neden? Havluları da şuraya koyayım. Siz oraya giremezsiniz. Olmaz. Ne kadar ısıtmalı olsa da burası daha sıcak. Ya tamam. Dur ben köpürtmeyi açayım şuradan şöyle. Heh, açtım. Böyle ısıtmayı yani köpürtmeyi demişim de ısıtmayı. Hem köpük de çıkıyor bakın. Hadi biz de girelim. Oh, sıcacık çok güzel hala. Hadi biz de girelim. Bu da sıcak yani. O kadar olmasa da güzel bu da. Şimdi şöyle. Bunların hepsini bir çekelim ya. Bu bunlarla yüzülür mü ya? Hı, doğru. Şimdi ben atlıyorum. Bir, iki, üç. Cumhurlop. Ay <laughs> atlayamadım. Bir, iki, üç. Hop. Allah. Ay biraz soğuk. Ay.
O ısınıyor ya, hemen ısınıyor. O bir, iki, üç, cumhurlop. Bir, ben de öyle yapayım o zaman. Bir, iki, üç. Yok yok ben vazgeçtim. Ben şuradan ineyim. Tamam. Of ya, bizim gibi yapsan ya. Hayır ben yapmam sizin gibi ya. Ya yüzelim. Wii wii wii. Çok güzel. Yüzmek çok güzel. Bıcır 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 bıcır. Bıcır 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 bıcır. Ben flamingoya bineceğim ya. Ben de para yatağını istiyorum. Ben de midye kabuğunu istiyorum. Tamam. Şöyle al canım sana midye kabuğu. Al sana bu. Bıcı yapalım. Hı? Buna binilmiyor mu? Oh yatacağım ben ya. Ben de şuna yatayım. Oh. Ya hep yatıyorsunuz ama hayır ya. Yatacaksanız binemezsiniz onlar. Gelin buna bin sen. Hı. Ya niye ya? Sen yat sen. Abimle biz böyle yüzelim. Ay iyi tamam be. Yatacağım zaten ben yorgunum. Yoldan geldik havuza gidiyoruz hemen. Videonun konsepti bu oldu. Ne yapalım yani. Kameramız şey olmasaydı. Kameramızda aksilik yaşamasaydık. Abi hadi gel bir top oynayak ya. Tamam ya. Atıyorum. Hop hop hop. Hadi. One çat. Çat. Wee. Ah kaçtı be. Sen vuramadın, sen vuramadın, ben birim. Tamam. Kimde kaçarsa o kaybet. Diğeri bir olsun, tamam mı? Hop. Hop. Aa ben dışarı attım. Dur alayım ya. Ben de bir oldum. Hop. Hop. Bir tane böyle çat. Çat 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 çat. Ee niye vurmadın, tuttun? Aa, ben iki oldum. Üç olan kazansın. Tamam çat. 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 Çat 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 çat. Çat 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 çat. Hadi. Tutamadı ki, tutamadı ki. Üf ya. Ben üç oldum, ben yendim. Ha. Üf topla oynamayalım, başka bir şey yaparım. Ne yapalım? Yüzelim ya, bu flamingoları çek. Aa şey yapalım mı? Ee, bunların hepsine binip karşıdan karşıya geçme. Tamam yapalım. Sen de oyna. Sen de oynayacak mısın? Tamam ya ben de yapayım, çok heyecanlıymış. Dur ben hazırlayayım. Ben hazırlayayım ben ben. Şöyle ilk bunu koyalım. Sonra bunu parkurlu parkurlu yapıyorum bak.
Şöyle flamingo olsun. Bu olsun. Sonra da bunlara tutunup karşıya geçmeye çalışayım. Heh. Şöyle şuraya koyduk mu? Tamam. İlk sen de ne? Tamam. Yaparsın. Yapamazsın pardon. Rakibimizsin ya sonuçta. Ya yaparım ben. Hop. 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 Ay. Yapamadı ki, yapamadı ki. <laughs> Ben deniyorum. Hop, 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 hop. Ay. Yapamadı ki, yapamadı ki. <laughs> Şimdi ben yapacağım bakın. Ay. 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 Hadi. Hadi. Ay düştüm ya. Yapamadı ki, yapamadı ki. Dur biz de ileri gelelim birazcık ya. Hop. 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 Ay. Tutunamadım ya şuna. Şöyle tamam sen de. Geçeceğim, geçeceğim, yapacağım ya, yapacağım. Ay. Hadi, hadi. Ay yapamadım. Şimdi ben yapacağım bakın yatıyorum. Tamam. üç, dört, beş, altı. Ben geçtim, ben geçtim. Ya sen kazandın. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da burada sonuna varalım. Çünkü zaten yirmi dakika oldu video. Ee, o zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay. Bir dakika, halacısının kuzuları da desin. Görüşürüz bakayım bakayım. Kanala abone olun, like atın, bildirimleri de açın. Görüşürüz. Bay bay.